Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. iki Haziran Cuma günü akşam İstanbul At Yarışı tahminleri için yeniden hazırlıklarımızı tamamladık. Dersimize çalıştık. Bir kez daha karşınızdayız. İstanbul'da on tane koşudan oluşan iki altılı ganyanlı bir program bizleri beklemekte. Hemen yorumlarımıza geçelim. Bir önceki videoda Bursa tahminlerimiz de yayındadır. İstanbul'da birinci koşu Maiden'la başlıyor. üç yaşlı Araplar bin üç yüz için Maiden'lar bölündüğü için koşu sayısı da ona çıktı. Program zor olduğunu düşünüyorum. İyi bir ikramiye verebilir. İstanbul'da birinci koşu özellikle zor bir yarış olduğunu düşünüyorum. İlk startında güvendiğim bir safkan olan, orijinal olarak da kalitesine inandığım altı numaralı Sürgün Kral'la başlayacağız. Sürgün Tay gibi e, önemli bir safkanın kardeşi, anne kardeşi, e, beklenti yüksek olan bir safkan. İlk startında çok fazla üzülmediğini düşünüyorum. O yarışta ona rağmen ikinci kalmıştı. Devam eden formuyla burada şanslıdır. Fakat elli bir, elli bir günlük bir arası bence uzun bir süre. E, diğer taylara göre genelde yirmi gün arasında koştururlar tayları. E, o yüzden belki bir sorun olmuş olabilir. Emin değilim tabii ki bu konuda ama ben yanına at yazacağım. E, altı numaralı Sürgün Kral'ın kalitesine inanıyoruz. Fakat yanına iki numaralı Akbedir'i, onun dışında on numaralı Kefer Kup Hanım'ı elli iki kilonun hafifliğiyle. Onun dışında daha sonra normalde bu üç at yeterli ama biraz daha sürpriz arıyorum derseniz güzel galoplarıyla dokuz numaralı Cabire Hanım, yedi numaralı Yelbeğen ve sekiz numaralı Aybeniz'im. Yani bunlar çok sürpriz, son üç söylediğim safkan, yeri olanlar yazabilir. Normalde üç at yeterli. altı, iki, on bizim önem verdiğimiz safkanlardır. dokuz, yedi, sekizde bir ganyanlarına bakıp sürpriz olarak ekleyebiliriz. İkinci koşu yamak iki bir yarış, apranti koşusu. Burada birinci altılar için bankomuz var. Eray Çizik'in bindiği iki numaralı Stillman son iki yarışıyla biraz daha da sert gruplarda koşmaya başladı. Ee, iyi de mücadeleler elde etmeye başladı. Bankomuz olacaktır. Burada bir tek bir numaralı Ambargo'dan çekiniyorum. Ee, sonlarda yapacağı güçlü sprintte. Bir de tabii beş numaralı Silistre. Ama apranti koşusu olduğu için ben Eray Çizik'in bu koşuda ağırlığını hissettireceğini düşünüyorum. Artık biliyorsunuz bana göre yani jokey standartında bir apranti. Dolayısıyla bu yamak iki yarışta iki numaralı Stillman benim bankomdur. Üçüncü koşuya geldik. Birinci altılar için tekimizi verdik ikinci koşuda. Üçüncü koşu şartlı dört iki bin yüz metre sentetik yarış. Burada grubun kalite isimleri beş numaralı Kral Ömer ve iki numaralı Alev Kıran. Halis Karataş ve Gökhan Koca Koca jokey tercihleriyle ön plana çıkmaktalar. Ee, ilk etapta biz de onları yazacağız. Daha sonra dokuz numaralı Korkmaz Efe ve dört numaralı Ildırlı da rakip olabilir. Sıralama beş, iki, dokuz, dört şeklindedir üçüncü koşuda.
Dördüncü koşu yine bölünen meydanın ikinci grubu olacak. Burada da e, beş numaralı Yağız Eren, Altan'ın yetenekli Doru Safkan e, yavrusu Yağız Eren, kendisi gibi Yağız bir Safkan e, favorimiz. Rakibi dört numaralı Rock Family, istikrarlı koşan, kum çim ayırt etmeksizin iyi koşan bir safkan. Apranti kilo indirimi de var. E, elli üç kiloyla. dört numara ikinci atımız burada. Onun dışında dokuz numaralı Ervanaz, sekiz numaralı Çevik Turbo ve çok daha sürprizli ise bir numaralı Kadir Gün diyoruz. Sıralamamız bu meydanda. Yarın meydanlar gerçekten zorlayıcı İstanbul'da. Kalabalık da zaten meydanlar. Öyle azat koşmuyor. Sıralamamız bu koşuda İstanbul'da beş, dört, dokuz, sekiz, bir şeklindedir. Beşinci koşuyla ikinci altılımız başlıyor. İkinci altılı sanki biraz daha birinci altılıya göre kolay bence. En azından iki tane zorlayıcı meydan al, birinci altılıya konulmuş. Beşinci koşu satış üç yarışıyla başlıyoruz. iki bin yüz metre çim pistte. Burada favorimiz yedi numaralı Vaspurakan. Rakipleri üç numaralı Nail Oğlum, dört numaralı Uğurcan An, bir numaralı Batmacı Okan öncelikle değerlendirilmeli. Daha sonra yeri olanlar on numaralı Zagoro Bianca'yı değerlendirebilirler uygun kilosuyla. Sıralamamız ikinci altının ilk ayağı olan bu yarış için yedi, üç, dört, bir ve on şeklindedir. yedi, üç, dört, bir, on dedik bu yarış için. E, altıncı koşu Avram Barakos adına düzenlenen bin altı yüz çim üç yaşlı İngilizlerin kısa vade sekiz yarışı. Yine e, önemli yarışlar öncesi işte erkek tay deneme, dişi tay deneme ve daha sonraki gazi koşusu için önemli bir handikap puanı kapmaca yarışı olacak. Burada sekiz numaralı Sword Master, e, bu safkandan beklentiler yüksek. E, buranın favorisidir hiç kuşkusuz Kurtel Ekürisi'nden. Eğer gelişimini tam anlamıyla tamamlayabilirse Gazi koşusunda da beklentiler yüksek olduğunu biliyorum. sekiz numaralı Sword Master birinci atım. Daha sonra bir numaralı Bella Boy Gökhan Kocakay'la ve dört numaralı Point of Finale Ahmet Çelik'le sekiz bir dört diyoruz bu yarış için. yedinci koşu İstanbul Jandarma koşusu bin dört yüz metre çim pistte gerçekleşecek. Dişi olmaları vasıtasıyla uygun kiloları ile koşacak dokuz numaralı Lima ve sekiz numaralı Arya Liva'yı, bu iki safkanı ön planda tutuyorum uygun kilolarından dolayı. dokuz ve sekizin arkasından burada erkek safkanlardan altı numaralı Yiğit Batuhan ve iki numaralı Duman'a da şans verebiliriz. Zorlayıcı bir yarış olduğunu düşünüyorum. Çok denk güçlü isimler bir araya gelmiş. Sıralamamız dokuz, sekiz, altı, iki şeklindedir.
sekizinci koşu handikap on altı dişilere mahsus bir yarış. iki bin yüz metre çim pistte gerçekleşecek, sürprize çok müsait bir yarış. Favorimiz yedi numaralı Towers Victory. Hem uygun kilosu hem uzun mesafede ve çimde etkili koşabilecek orijini nedeniyle yedi numara favorimiz. Rakip olarak kendisine beş numaralı Rosso, üç numaralı Mor Salkım ve altı numaralı Magic Hawk'ı önerebilirim. Sıralamam bu yarışta e, şöyle bir baktığımda yedi, beş, üç, altı şeklinde oluştu. Bu dört atı biz ön planda tutuyoruz. Tabi burada Can Çıkaran gibi, Heart and Grey gibi iyi safkanlar da var ama biz ağır kilolarından dolayı yazmadık. Siz tutuyorsanız ekleyebilirsiniz. Bizim sıralamamız yedi, beş, üç, altı şeklindedir. dokuzuncu koşu Maiden bin üç yüz metre çim pist. İkinci altılar için bankomuz burada olacak. bir numaralı Attargah Gökhan Kocakaya ile bankodur. Artık kazanmasını beklerim. Ee, tabii ciddi rakipler var kendisine ama yine de ikinci altılı için sanki en uygun tek burası bir numaralı Attargah bankomuzdur. Son koşu şartlı iki bir yarış bin altı yüz çim. Ee, aslında şartlı iki yarışlarda genelde ağırlıklı olarak favorilerin kazandığı fazla sürpriz sonuçların çıkmadığı yarışlardır. Burada da tek atmayı düşündük. E, fakat güvenemedik. on numaralı Topaz Gör'le e, Halis Karataş'la e, buranın en şanslı ismi hiç kuşkusuz. Yarış hayatına başladığı o parlak günlerden e, esen yok şimdilik ama çok da uygun bir grupta koşuyor. Sanki tek demek isterdim. Fakat biraz mesafede uzun olduğunu düşünüyorum bin altı yüz metre için. Genelde sanki bin iki yüz bin dört yüzü daha iyi koşacak izlenimi var şu ana kadarki koşularında. Tabi bu zamanla değişebilir. Yaş aldıkça, büyüdükçe, gelişimini tamamladıkça. Yine de on numaranın yanına biz at yazmayı uygun gördük ama A G F oranlarına göre bir bakarsanız çok ön plana çıkarsa Topaz Göl, orayı, burayı da tek atabilirsiniz. Ben yanına at yazmayı düşünüyorum. E, çünkü son yarışlarında güvendim fakat istenilen yarışı alamadım Topaz Göl'den. O yüzden yanına yedi numaralı Asmin Hatun uygun kilosuyla Sakarbaşı temsilcisi Çimin iyi koşar. Daha sonra bir numaralı Yıldız Efe çimde kazanmış bir safkan ve on bir numaralı Özdeğer Ayhan Kurşun'la yazmayı düşünüyorum. Sıralamam on, yedi, bir, on bir şeklinde oluştu son koşuda. Evet, on koşulu kalabalık bir program ee, sizlere yorumladım. Umarım faydalı oluruz. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun altına beğeni, yorumlarla katkılarınızı bekleriz. Kanalımıza abone olup yine bize destekte bulunabilirsiniz. Eğer altılı ganyan şablonumu yazamadıysanız videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Yarın için herkese bol şanslar dilerim.